sekiz Temmuz Cumartesi, Yeni Şafak yazarı Faruk Aksoy yazısı. Kaç metre uzaklaşacaksın göreceğiz bakalım. Nihayetinde Osmanlıyı Avrupa yıktı, coğrafyayı paramparça etti, ilişkiler kesilmedi de şimdi müzakereler askıya alındı diye mi kesilecek? Bu mümkün mü? Meseleleri tartışırken her başlığa ayrı fasıl açmak lazım. İlişkinin bin türlü boyutu var çünkü. Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden bir plan devrede. Türkiye'nin etrafını değiştirmeye çalışıyorlar. Bölgesel savaşlar yaşanıyor, akla hayale gelmedik ittifaklar kuruluyor. Bunların hepsi doğru ve bu gelişmelerden büyük oranda da Türkiye etkileniyor. Ülkeyi yöneten hükümet haklı olarak tepki gösteriyor. Gerektiğinde rest çekiyor fakat dikkat edilirse sürekli olarak da bir açık kapı bırakıyor. Açık kapı meselesini mahkumiyet, mağlubiyet ya da mecburiyet olarak anlamamak lazım. Devletler ve toplumlar arasındaki ilişkileri haritaya bakmadan konuşamayız. Konuşursak havada kalır. Yaşadığımız hayatın pratiğine uymaz. bin iki yüz yıl önce Türklerin tek derdi Çin sarayıydı. Şimdi öyle mi? Zaman aktı, yeni kültürler, yeni toplumlar ortaya çıktı, saraylar çoğaldı, ilişki biçimleri, daha da önemlisi düşmanlar değişti. Devleti düşman sahibi yapan halkın ihtiyaçlarıdır. Bu ihtiyaçların giderilmesi için mecburi ilişkiler kurulur. Nihayetinde her şeyi belirleyen modadır. Buradan bakıldığında Osmanlı ordusundaki modernizasyon çalışmalarına sadece kılık kıyafet değişimi olarak görüp, batılılaşma ya da kendi kendine düşmanlaşma, bir nevi yabancılaşma diyebilir miyiz? Ne alakası var? Tabancayı beline takabilmen için bile pantolon giymen gerekir. Paraşütle atlayacaksan kask kullanacaksın. Bunları yaptın diye dertlenmen gerekmez ki. O zaman Çin'den kağıt alırken de Çinlileşmiş olman lazımdı. Öyle değil mi? Bu alışverişler, etkileşimler mecburidir. Yenilik makbulse takip edilir. Çünkü mücadele olanı korumakla kazanılacak gibi değildir. Bizim Avrupa ile münasebetimizi en iyi özetleyen kavram cari açıktır. Bu kavram sadece ekonomi terimi olarak da anlaşılmamalıdır. Zaman içinde ortaya çıkan ve bizi bir hayli kızdıran, belki de endişelendiren esas mesele kültürel cari açıktır. Türk erkekleri Müslüman olmalarına rağmen hiçbir zaman Araplar gibi giyinmediler. Fakat Hristiyan olmadıkları halde Avrupalılar gibi giyinebildiler. Bundan şikayetçi olmadıklarını, gocunmadıklarını Avrupa turistlere, Avrupalı turistlere padişah kostümüyle servis yapan garsonların haline bakarak anlamak mümkündür.
Erbakan Hoca'nın hayat hikayesini anlatan belgesellerde Alman profesörlerin kendisini takdir etmelerini ayrı bir şevkle, ayrı bir lezzetle anlatırdı. Ama aynı Erbakan Hoca, bana ne Amerika'dan, bana ne Avrupa'dan derdi. Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararı protesto eden bakanlığımızın adı da Avrupa Birliği Bakanlığı'dır. Amblemi de bayrağımızdaki yıldızın karşısına getirilen on iki Avrupa ülkesini temsil eden yıldızlardan oluşan hilaldir. Demek ki padişah kostümüyle servis yapan garson, tarihine, kültürüne ihanet etmiş zavallının teki değildir. Demek ki Alman akademisyenlerin takdir ettiği Erbakan Hoca, batılı ya da batıcı değildir. Demek ki Avrupa Birliği çalışmalarını yürütmek üzere kurulan bakanlık, Hristiyan kulübüne üye olmak için kurulmamıştır. Osmanlı'nın son döneminde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Fransızca bilmeyen aydın yok gibiydi. Bu adamlar da kendilerine göre vatansever adamlardı, yıkıma çare arıyorlardı. Padişahın yönetiminden rahatsız olup Yeni Zelanda'ya gitmek isteyen Tevfik Fikret, İstanbul'dan ayrılıp Manisa'ya kadar gidemedi. En sonunda Aşiyan mezarlığına İslami usullerle gömüldü. Bugün Batılılaşma projesi dediğimiz Cumhuriyet dönemi belki de son iki yüz yılda Batı'dan en çok uzaklaşılan dönem oldu. Müdahalesiz serbest seçimlerin tamamını sağ partiler kazandı. Tabi sağın Avrupa'yı anlama biçimi de ayrı bir tartışma konusudur ama nihayetinde sağ kazandı. Öyle ilginç şeyler oldu ki, mesela Batı'dan devşirilen modern hukuk devleti, İsmet Özel'in deyimiyle Sokrates'i öldüren sistemin, yani demokrasisinin şerrinden insanları koruyan bir şeye dönüştü. Aynı Türkiye bu tartışmaları kendi içinde sürdürürken bir taraftan da tamamının cehennemlik olduğunu düşündüğü beş yüz milyon Avrupalıya dünyanın en lüks otellerini kurdu. Turizm cennetine ya da cehennemine dönüştü. Şimdi bu anlattığım darmadağınık ilişkiler Avrupa Parlamentosu'nun müzakereleri durdurmasıyla yok sayılabilir mi? Başbakan, A P'nin kararı yok hükmündedir derken aslında bunları söylüyor. Türkiye-Avrupa ilişkilerinin çoktan devletler düzeyini aştığını, her iki tarafın istese de bu durumu değiştiremeyeceğini ima ediyor. Hadi görelim bakalım, iki bin on sekizin Temmuz'unda Avrupa, Türkiye'den kaç metre uzaklaşmış olacak ya da Türkiye Avrupa'dan kaç metre geride kalacak? A P'nin kararı Türkiye'nin günlük hayatını ne kadar etkileyecek, hangi kervan yolundan dönecek göreceğiz.